Havai fişekler, yemek kamyonları ve buz gibi suya dalışlar. İsviçre'de yeni yıl yine geleneksel bir tarzda kutlandı. Cenevre Gölü ve Zürih Gölü çevresinde toplanan binlerce kişi gece gökyüzünü aydınlatan göz kamaştırıcı havai fişeklerin tadını çıkardı. Festival havası her yerdeydi. Konserler, hareketli barlar ve lezzetli yemek kamyonu ikramları. Ama durun, daha da havalı oluyor. Kelimenin tam anlamıyla. Gerçek İsviçre tarzında ya bazı cesur ruhlar iki bin yirmi beşe buz gibi bir gelenekle başladı. Mussee Gölü'nün soğuk sularına dalmak. Bu soğuk yüzme bin dokuz yüz doksan dokuzdan beri bir yılbaşı gecesi geleneği ve İsviçrelilerin soğuğu nasıl kucakladığını kanıtlıyor. Kutlamalar tüm hızıyla devam ederken İsviçre'deki görevliler tetikteydi. Zufikon'da bir yeraltı garajındaki Lamborghini yangını nedeniyle yüzden fazla itfaiyeci yangına müdahalede bulundu. Zürih'te otuz sekiz yaşındaki bir Türk vatandaş genç bir kıza tacizden dolayı gözaltına alındı. İster havai fişek, ister buz gibi bir dalış olsun, İsviçre yeni yılı nasıl şık bir şekilde karşılayacağını kesinlikle biliyor.